Zülkarneyn misal, zaten şimdi okuyacağız, söyleyecek. Zülkarneyn misal zatlı olmuş. Bu asırda bu ayetin külliyetinde Risale-i Nur gözüküyor. Afaki noktadan, hani dedik ya iki zülüflü. Risale-i Nur tatile uğradıkça bir vesile-i defi bela olduğu için belalar, musibetler yol bulup gelir. Afaki ise enfüste de sıkıntılardan, bunalımlardan, böyle efendim tembellikten, bunlardan kurtarıyor abi seni, Risale-i Nur. Bu sefer ne oluyor? O ünvanın sahibi, bak bir tane okuyayım ben.
Mücedditler setlerin yıkılan yerlerini mi tamir ediyor bu durumda?
Denilebilir abi. Mesela diyelim ki burada bir set vardı ya. Mesela kale düşünelim böyle. Kalenin bir taşı çıktı. Adam oradan ok atabilir. Diyelim ki sen burada bir esası yapmadın veya düsturu şey yapmadın.
Düzeltiyor.
Tersten gidelim. O zaman buradan sana bir ok gelebilir abi. Ama sen arka tarafta olduğun halde sana ok geliyor yani. Neden? Çünkü settin o taş hükmündeki bir esasını, düsturunu yapmadın. Veya da çiğnedin diyelim. O zaman burada bir taş açıldı. O zaman ne yapıyor? İşte Abdullah abinin dediği gibi o açılmayı fark eden kişi de kapatıyor. Evliya dersin, müceddit diyebilirsin. Mesela diyor. Şimdi buna ben bir tane okuyayım. Üstad diyor ki biz bütün kuvvetimizle anarşiliğe bir Sedd-i Zülkarneyn gibi bir Sedd-i Kur'ani tesisine çalışıyoruz abi. Şimdi Üstad Hazretleri Afak'ta görmüş ki anarşilik ve de böyle komünizm bu vatana istila etmeye çalışıyor abi. Hani dedik ya zamanı bilmek gerekiyor o ünvanı alabilmen için. O görmüş abi buna. Bu görünce o zaman ne yapıyor? Esas ve düsturlarla o seddi yapmış, bina etmiş yani. Buna çalışıyoruz biz diyor abi. Biz bütün kuvvetimizle anarşiliğe bir Sedd-i Zülkarneyn gibi bir Sedd-i Kur'ani tesisine çalışıyoruz. Şimdi burada şu ne demek? Şunu da şey yapalım. Anarşi. Şimdi sayfa, bu anarşiyi bilirsek, bak Yecüc Mecüc'ü de biliyoruz kim olduğunu. Yecüc Mecüc kimdir? Yani Üstad bu seddi kime yapmış? Ahir zamanda gelecek Yecüc ve Mecüc'ün komitesi anarşistler olduğuna Kur'an işaret ediyor. Anarşist demek abi, başı bozukluk demek. Hem maddi hem manevi insanlık hakikatini veya mukaddesat tanımayan demek. Hükümete saldıran demek. Aynı bu ifadeler var yani külliyatta. Taarruz eden demek, insanlara zarar veren demek, böyle evlilik bilmeyen, mukaddesat bilmeyen, böyle lezzetlerini tatmin için çalışan, bunlar anarşist bunlar. Bizim örfte, yani kaide kural tanımayan, örfte anarşist ne?
Kanun kural tanımayan.
Dağdaki teröriste diyoruz biz değil mi? Bu örfte yani halk arasında ama bu Risale'de geçen anarşist, başı bozukluk, maddi ve manevi kural ve kaide tanımayan, Yecüc Mecüc de ahir zamanda Kur'an demiş ki bunlar kim? Anarşistler demiş.
Bunlarmış abi Yecüc Mecüc. O zaman bu seddin arkasında kaldığımız zaman ne oluyor? Bu anarşistlerden, Yecüc ve Mecüc'ten muhafaza oluyoruz.
Yecüc Mecüc o maddi manevi bozuyordu. Anarşist ikisini de mi bozuyor böyle? Hani
Anarşist abi bu ikisini içine alıyor. Yani anarşist ne demek? Kural kaide başı bozukluk ya. Birisi maddeydi, maddeden bozuyordu. Gıdayla bozuyorlar, televizyonla bozuyorlar.
Anarşist iki ayağı var. Bir, cemiyetin manevi yapısını sistem bozar. İki, insanın ruhsal alemini çökertmek için uğraşır.
Bak şimdi bunu abi çok güzel bir yer okuyacağım. Bunu enfüste tatbik edeceğiz. Hani bu Kastamonu'da takva mektubu var ya abi.
Mesela diyelim ki mana alıyor alıyor, sana mana gibi geziyor. Sen de teslim oluyorsun. Gidiyorsun, gidiyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun seni batağa götürüyor. Manevi bak.
Nefis de anarşist midir Hasan abi?
Anarşistin babasıdır yani. Ama şu, o bizi ilgilendirmiyor çok, o malum olduğu için ben bir şey anlatmak istiyorum.
Hmm.
Anarşistin bir maddi ayağı var, bir manevi ayağı var. Üstad diyor ki manevi bağları çözer. Yani manevi bağları. Adam şimdi din adına seni alıyor, taşıyor, taşıyor, seni taşıyor.
Sendeki hamiyet duygularını kullanıyor.
Alıyor, celbediyor. Öyle yapıyor ki onun dışında bir hakikat sana bırakmıyor düşüncende. Mas hakikat budur. Ondan sonra altını bir çekiyor senin. Ondan sonra senin işin bitiriyor.
Dine hizmet ediyorum diye anarşistlik yapıyorsun.
Evet, o mesela dönemiyorsun. Bir de pos haline geldin. Tamamen. Pos haline geldikten sonra şimdi bu sefer maddi sistemi bozmaya yönlendiriyor seni. Maddi tahribata götürüyor seni.
manayı bitirince maddi de bitiriyor.
Evet.
Şimdi buna bir tane okuyayım ben. Demin okudum.
Oku.
102 emirden. Hristiyan dinini mağlup eden şimalde çıkan dehşetli dinsizlik cereyanı bu vatanın manevi istilasına karşı Risale-i Nur Seddi Zülkarneyn gibi bir Seddi Kur'ani vazifesini görüyor abi. Bir iki tane mektupta maddi diyor. Burada da manevi dedi. Manevi istilasına karşı o komünizmin abi. Yani Yecüc ve Mecüc'e karşı, o anarşistlere karşı o seddi üstad yapmış. Mesela 13. mektupta, değil mi? 16. mektupta hayat-ı içtimaiyenin bataklığa girdiğini söylüyor abi.
Hristiyanlar ne yapar dedi burada bir daha
Hristiyan dinini mağlup eden ve anarşiliği yetiştiren.
Hmm.
Yani Yecüc Mecüc'ü yetiştiriyor. O komünizm abi.
Hristiyan dinini mağlup eden olduğuna göre bunun arkasında bu anarşizmin arkasında Yahudi var gibi gözüküyor abi.
Zaten 25. sözde diyor hiçbir fitne ve fesat yok ki arkasında Yahudi olmasın. Yani beşeriyetin kanseri gibi onları yetiştiriyor ama yani Yahudi olması başka, bir de bu bize bakan eylemsel itibariyle şimdi Yahudi'ye odaklanırsak yerli Yahudi'yi göremiyoruz.
Doğru.
Bunu tabii yani korkunç ya.
Yuvan.
Din adına dini tahrip etmek.
Bir de şey gibi oluyor değil mi Hasan abi? Mesela diyelim ki birisi eline bir silah veriyor, adam vurduruyor. Silah verene odaklanırsan o silahı eline kimin verdiğine bakmıyorsun gibi.
Evet.
Burada yani bunu tanımak için abi vasıfları bilmemiz gerekiyor. Bak maddi ve manevi dedik ya. Madde, bak bir daha tekrar ediyorum, 200 kere oldu. Gıdayla bozuyor. Televizyonla bozuyor. İnternetle bozuyor. Maddi. Manevi ne? Açık saçıklık. Yani açıyorlar milleti, değil mi? Özel olarak komite kurulduğunu söyler Üstad Hazretleri. Genç kızları ve kadınları yoldan çıkarmak için. Nurcuların tesanüdünü bozmak için vesaire vesaire. Bir sürü komiteler var. Gizli çalışıyor. Çok perdeler altına girmiş. Açık saçıklık ve böyle şairi bozan iki. Risalet-i Ahmedi'nin en parlak aynası olan Risale-i Nur'u bozan abi. Mecuc bu yani. Ama ikisi de diyebiliriz ki odur. Ama daha müşahhas ayırdığın zaman biri madde, biri manevi tabir ettiği için bu manada diyebiliriz yani. Risale-i Nur'u kim bozuyorsa Risalet-i Ahmet'in en parlak aynası.
Bundan daha mesela dine muhalefet ederek dine hizmettir demekten daha ileri din bozmak olur mu?
Yani burada abi Üstadımız diyor ki ben isim tayin etmiyorum, vasıfları söylüyorum abi. Bu sefer adam kafasını uzattı, o çarptı diyor. Şimdi şunu da söyleyeyim, bu da ehemmiyetli bir şey oldu. Bu ünvan ne demek abi? Mesela dinin müsbet veya menfi meseleleri var. O meselenin altına kim girerse o odur. Mesela şeytan. Asıl ismi değildir, ünvandır. Üstadımız 10. işaret, lemalar. 10. lemanın 10. işareti. Diyor ki zulümden, fısıktan, kebairden lezzet alan şeytanın mahiyetine girer diyor. O ünvanı alıyor. Hani biz diyoruz ya şeytan bile şeytan gibi adam. İnsan cemül cem, camiül ezdat olduğundan kainatta ne kadar mevcut varsa, zihayat varsa cem etmiş zıtları abi. Bu sefer melek gibi de olabiliyor, şeytan gibi de olabiliyor, hayvan gibi de olabiliyor, nebatat da olabilir. Hani biz diyoruz ya ot gibi adam, ot gibi yaşıyor. Yani insanda böyle bir özellik var. Ünvanların sahibi olabiliyoruz biz. Hani insanda dört tabaka var. Nebatidir, hayvanidir, insanidir, imanidir. Bu dört tabakada günlük 24 saatte iniyorsun, çıkıyorsun. Buralarda dolaşıyorsun. Bazen imanidir diyor, bazen insanidir. Bazen mesela his, nebatat, hissiyat dairesinde diyelim. Hayvanat, yeme içme dairesinde. İnsan, akıl ve idrak. İman dairesi ise tefekkür ve ameli salihtir. Diyelim ki biz şu anda hangi dairedeyiz? İmani daire, tefekkür ve ameli salih dairesi. Diyebiliriz ki biz imani dairedeyiz. Mesela hiç alakası olmayan biri dışarıda, belki hayvani dairede yani.
Bunlar bir ünvan. Bu ünvanın altına kim girerse o. İşte Yecüc Mecüc. Bu da bir ünvan. Burada şahıs tayin etmek yok. Şimdi söyledik. Risalet-i Ahmediye'yi kim bozuyor? Sen hemen diyorsun ki ben söylemiyorum ki sen söylüyorsun. Yani Risale'nin şeyi bu. Şahıs tayin etmeden mesela buna da örnek şu. Mesela Süfyan bu da bir ünvandır. Muhammed Mehdi. Bu da bir ünvan. Ya da alemi İslam içinde çıkmış. Hazreti Ali bundan bahsetmiş. Deccallarla karışmasın diye abi.
Süfyan'a ne demiş? Bir de
Süfyan 27 tane Deccal'ın özelliklerini kendinde toplayan kimse. O ünvanı alıyor. Alemi İslam içinde çıkacak, tahribat yapacak.
27 tane.
Mesela Firavun firavunluk yapmış, şeddatlık yapmamış. Şeddatlık yapmış, Nemrutluk yapmamış. Ama bu Süfyan hepsini yapmış.
27 tane Deccal mı gelmiş?
Evet. Hadiste de abi Mehdi 20 bu Ramuzel hadis var ya abi. 27 tane Deccal böyle asırlarda gelmiş. Bu 27'sinin şeyde geçiyor. Bu Cem'eden yani Süfyan bu. Alem-i İslam içinde çıkacak. Risalet-i Ahmet'i ve Şeriat-ı Muhammed'i bozacak. O zaman kim bu? Gördük. O zaman bu o adam. İşte Üstad Hazretleri ben Ankara'ya gittim. Hadisin verdiği o haberi bir adamda müşahede ettiğini görüyor. Bu adamla artık siyaset yoluyla gene bu da bir hadis. Mücadele edilmez deyince bütün bütün çekilmiş yani. Şimdi Muhammed Mehdi de şahıs ismi değildir. O da bir ünvandır. Muhammed Mehdi de Mehdiyet'in bütün özelliklerini kendinde cem edene deniyor. Hani her asırda Mehdi ve Mehdi misal zatlar gelmiş ama Muhammed Mehdi hem bir kutbu azam, hem hakim, hem müceddit, hem gavs, hem ferdi ferit değil mi? Bütün o Mehdiyet'in özelliklerini kendinde cem edene deniyor Muhammed Mehdi. İşte Süfyan'ın karşısında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Muhammed Mehdi'nin geleceğini söylemiş. Peki kim o? Mehdiyet'in özelliklerini cem eden kimsedir. O zaman kim altına girmiş? Mehdiyet'in özelliklerini kim cem etmiş? Bakalım böyle bir silsileye tarih boyunca. Diyebiliriz ki bu zattır. Hiç çekinmeden diyebiliriz yani. İşte dinin abi böyle tabirleri var. Bu o tabirin o vasfı kim yaparsa o zaman o ünvanı oluyor. Şimdi biz bu asırda külliyette bunun Risale-i Nur olduğunu, bu Zülkarneyn'in hem maddi noktadan hem manevi noktadan Risale-i Nur olduğunu, o settin imani bahisler, esaslar ve düsturlar olduğunu söyledik. Şimdi şunu okuyayım ben. Zülkarneyn olan İskender-i Kebir'in nübüvvetkerane irşadatıyla akvam-ı zalimiyle milel-i mazlume ortasında hail ve gaddarların garetlerine mani olacak meşhur Sedd-i Çin'in binasını kurduğu gibi o Zülkarneyn tarihte böyle yapmış. Kur'an-ı Kerim bunu zikretmiş. İskender-i Rumi misüllü müteaddit cihangirler ve kuvvetli padişahlar maddi cihetinde ve manevi alem-i insaniyetin padişahları olan bir kısım enbiya ve bazı aktap dahi manevi ve irşadi cihetinde o Zülkarneyn'in arkasında gidip iktida edip mazlumları zalimlerden kurtaracak çarelerin mühimlerinden olan dağlar ortalarında setleri ve dağlar başlarında kalanı kurmuşlar. Ya maddi cihetleriyle ya da manevi cihetleriyle. İşte Üstad Hazretleri ne yapmış? Bu ikisini tesis etmiş abi. Rahatlıkla diyebiliriz. Bu tarihte de ya maddi noktadan ya manevi noktadan böyle setler yapanlar olmuş. Ne dedi? Müteaddit cihangirler ve kuvvetli padişahlar. Şimdi bak Zülkarneyn peygamber mi değil mi? Buradan da anlayabiliriz. Yani kuvvetli bir padişah ama Zülkarneyn misal olabiliyor. Ünvan olduğunu söylemiştik başta. Zülkarneyn.